Hava grubu, İkizler, Terazi, Kova. Bunlar da hava grubu burçlardır. İkizler, Terazi, hava. Yani hava. Hava ne yapar? Boşlukta gezinir. Şeffaftır. Elle tutulamaz. Bu sınırlandırılamaz. Demek ki bu ikizler, terazi, kova ne yapılamıyormuş? Sınırlandırılamıyormuş. Ama dikkat edin bakın. Bu ikizler, terazi, kova insan değil bunlar. Bunlar enerji. Yani bir insanın güneşi terazide olabilir e, ya da işte artık e, ay burcu terazi olabilir. Yükseleni ikizler olabilir. O ikizler enerjisini bize gösteriyor ve ikizler enerjisinin elementi hava olduğu için ne oluyor? Zapt edilemiyor, tutulamıyor. Evet, su elementine geldiğimizde bakın zaten isimlerinden de belli. Yengeç, akrep, balık. Bunlar su elementi. Hani balıkla yengeç zaten direkt suda yaşayan canlı. Akrep de biraz işte onların cinsinden diyelim. Ee, akrep aslında kendi içinde üç gruba ayrılıyor. Oraya da vakti zamanı geldiğinde bahsedeceğiz. Ama su elementinde yengeç, akrep, balık burçları yer alıyor. Hani dersiniz ya balık burcu insanları çok fedakar, merhametli insanlardır. Ne dedik az önce? İşte su grubu demek vicdan noktasında, içsel noktada, düşünsel noktada arkadaşlar daha e, duygulu insanlardır. Mesela işte yengeç burcunun gezegeni Ay'dır. Ay yirmi sekiz günde bir turunu biliyorsunuz tamamlıyor. Biz onu astrolojide otuz gün olarak bakıyoruz. Yine baktığımız zaman e, Yaradan'ın rahim sıfatının tecellisini orada zaten e, açığa çıkıyor. Ve e, yine kadınlar duygulu insanlardır diyoruz. Kadın duyguyu barındırır diyoruz. Ve kadınların adet döngüleri vardır. Ve o adet döngüleri de yine ayın e, bahsettiğimiz döngüsüyle alakalıdır. Çünkü o ayın hareketi değerli arkadaşlar ne yapıyor? Ay dünyaya yaklaştıkça gelgitler artıyor su kürede. Denizlerde gelgitler artıyor. İşte su enerjisi dediğimiz kavram ortaya çıkıyor burada. Ve o su enerjisi denizlerde gelgitler arttığı zaman arttığı zaman niye artıyor? Dünyanın dörtte üçü su, değil mi? E, insanın da dörtte üçü su.
Yani orada denizi etkiliyorsa o ayın gelgiti seni de etkiliyor arkadaşım. Ha bugüne kadar ölçülememiş olmasa ya da bilimin bu konuda şu anda ortaya bir şey koymamış olmasa bunun olmadığı anlamına gelmiyor. Aynı e, senin aklını ölçemle, ölçülemediği gibi aklın var mı? Var. Ölçelim. E, ölçemedik daha. E, yok mu kabul edeceğiz? Öyle bir şey olabilir mi? İşte demek istediğim bu. Burada dört element hava, su, toprak ve ateş dört ayrı karakteristiksel davranışı simgeliyor arkadaşlar. Ateş burçları hareket ve özgürlüğü ve gücü simgeler. Yani az önce bahsettik. Girişim, atak, hareket. Ateş burcunun, ateş grubu burçların özellikleridir. Hava burçları ifade özgürlüğü ve eylemini simgeler. İfade ne demek? Kendiniz nasıl ifade edersiniz? Döverek mi? Hayır. Konuşarak ve düşünerek ifade edersiniz. Dövme işi ateş burçlarının işi. Çünkü dövmek de ifade yok. Direkt pataküte dalma var. Tamam mı? Hava, hava burçları ifade özgürlüğü ve eylemi simgeliyor. Su burçları az önce de bahsettiğim gibi duygusal bir korumaya, sevgiye ihtiyaç duyarlar. Tecrübe edinirken her şeyin yoluna gitmesini isterler denilmiş. Toprak burçlarına geldiğimizde ise fiziksel korumaya ihtiyaç duyarlar. Mal, mülk ve varlığa değer verirler. İşte az önce size olayı özetledim. Ayağını yere sağlam basan burçlar hangisiymiş? Toprak grubu burçlarıymış. Evet. Toprakla bağlar, e, toprakla bağlanırız. Bir yere ait olmak, fiziksel ihtiyaçlarımızın giderilmesi, nedir fiziksel? Maddiyat, para yani. Maddi değerlerin oluşturulması, geleceğin güvence altına alınması demektir. Çünkü para, para, para demiş Napolyon. Napolyon'un acaba burcu neydi? Hava ile öğreniriz ve düşünürüz. Öğrenmek ve düşünmek yaşamı soyutlayabilmenin ve rasyonelitenin, fark, farkındalığın, akıl boyutunun, iletişim kurmanın, geçmişi anlayıp geleceği planlayabilmenin temelidir. Rasyonelite ne demek? Hani Ali Desidero diye bir şarkı vardı. Orada diyordu ki bazen diyor rasyonelist oluyor. Yani ne de akılcı oluyor demektir. Yani rasyonelist demek akıl. İnsan iki şekilde düşünür. Kalbiyle düşünür, zihniyle düşünür arkadaşlar. Hava grupları zihniyle düşünür. Su grupları kalbiyle düşünür. Tamam mı? Bu önemli. Eğer siz zihninizi kısarsanız kalbinizin de sesini duymaya başlarsınız. Ama bazen çok kalbinizden gittiğiniz zaman bu sefer zihninizden uzaklaşırsınız. Bu sefer de mantık ölçüleriniz bozulur. Zihin mantık der, kalp vicdan der.
Evet, devam ettiğimizde su ile hissederiz. Hissetmek, duygularımızın tanımanın, gerçek doğamızı ve ruhumuzu anlamanın, farkındalığın, ruhsal boyutunun varoluşu ve kendimize yönelik sevgi geliştirebilmenin temelidir. Evet, aynen böyledir. Sevgi dediğimiz kavram su elementi grubunun e, insanlarındadır. Doğada da öyle arkadaşlar. Yani kediniz vardır. Yani kedi diyelim ki nedir? Yengeç burcudur. Küsü verir, darılıverir falan. Hani değil mi? Kediler yapıyor herhalde. Benim hiç evcil hayvanım yok ama bir tane de yani ben de olmasını istiyorum aslında. Aslında önceden vardı benim balıklarım vardı. Yani balıklarla da yani ne bileyim balık da başka yani akvaryum. Ama belli olmaz, şöyle bir tane kedi alabilirim ya da küçük bir köpek de olabilir. Merak etmiyor değilim. Ateş elementine geldik arkadaşlar. Spiritüel eğilimli, çabuk uyarılabilen, enerjik, dinamik, aktif, yaratıcı, kendini bilen ateş element, elementi kişi yaşamında kendisinin, kendisinden başkasının yönetmesine izin vermez. Daha çok kişi kendisinin yönetici ve öncüsüdür. Yani ateş elementi insanları e, genellikle ne olur? Yönetirler ve yönetilmezler. Ateş elementi insanlarının, yani ateş elementi çokluğunu anlamak isterseniz bir e, insanda ya da o mahiyeti olan canlıda ya da varlık alemindeki herhangi bir e, şey de olabilir. Onların bazı anahtar kelimeleri var. Enerjik, spontane. Ne demek spontane? Yani kafa esti oraya gidiyor. Kafa esti buraya gidiyor. Hevesli, coş, hevesli, coşkun, yaratıcı, uyarıcı, sıcak, yakıcı, kendini harekete geçiren, kendine güvenen, bağımsız, iyimser, motivasyon sahibi, yaşam gücü olan, yaşamdan zevk alan, vizyon sahibi, risk alan, yani sonunu düşünen kahraman olamaz dediğimiz kavram var ya, işte bu kahramanlar ateş elementinden çıkar. Sonucu düşünmez. Bakın bu çok önemli bir bilgi. Cesur, eylemci, girişimci, irade sahibi, inisiyatifi elinde bulunduran, yani diyor ki batarsak da çıkarsak da ben battım ben çıktım diyor. Yani ben diyor, orada bir ben var. İşte egemen, canlı, dışa dönük, enerjik, hayatı şekillendirme ve görünür olma arzusu, macera ve idealizm. Nerede? Ateş elementi burçlarında.
Şimdi bu elementlerin arkadaşlar bir insanda fazlalığı ve düşüklüğü denilen bir kavram var. İşte bu noktada o yıldız düşüklüğü dediğimiz kavram var ya, işte o yıldız düşüklüğü dediğimiz e, kavramı ortaya koyuyor. Bir insanda ateş elementi fazlaysa ne oluyor? Şimdi ondan bahsedeceğiz. Tabii ki bu ateş elementinin fazlalığını ve düşüklüğünü dengeleyebilmek için yöntemler var. Ama biz bu derste bu yöntemlerden bahsetmeyeceğiz. Önce ne olduğunu bir anlamamız gerekiyor. Ondan sonra çözüme gidelim, değil mi? Evet, ateş elementinin fazlalığında arkadaşlar aşırı vurgulu element, aşırı vurgulu ateş elementine sahip kişiler hükmedici, düşüncesizce eyleme geçen, yaptığı işi kendini tamamen vermeye, vermeye eğilimlidir. Diğer insanların kendine özgü istek ve ihtiyaçları olabileceği kabul etmekte zorlanırlar. Aşırı hareketli, huzursuzdur. Hevesleri çok çabuk geçer. Gereksiz risk üstlenirler. Bilinçli bir kontrol yoksa ve haritanın diğer öğeleri de destekliyorsa abartılı bir ego, dürtüsel davranışlar, yani az önce bahsettiğim ben, ben, ben diyen, kendini önemseme, sadece sizler benim gibi bir kafa olabilir. Gösterişli bir yaşam, önüne, ona buna hava atmakla ömrü geçiyor. Ateş fazlalığının en olumlu ifadesi ise cesaret, kendini ortaya koyma, risk üstlenerek büyük projelere girme yeteneğidir. Yani bunlar da olumlu e, durumlar. Çünkü ateş elementi insanın zaten pısırık durmayacak. E fazlası zarar, kibir, fazlası zarar, değil mi? Fazla hırsla riskçi ve saldırgan tavırları olabilir.
Astroloji eğitimleri hakkında detaylı bilgi almak için bizimle temasa geçebilirsiniz. astroarif nokta com web sitesinden, WhatsApp hattımızdan ya da sosyal medya hesaplarımızdan bize kolaylıkla ulaşabilirsiniz.
La li la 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 li.